Pekala, bir de YouTube'a göz atalım. At Kafası neden video atmıyor? Fazlasıyla video var ancak hiçbiri yeterli bilgiyi vermiyor. on bir ay önce atılan şu video hariç. Bize daha güncel bir bilgi gerekiyor. Sen kimsin At Kafası? Gerçek adıyla Berkay Akçay, namı değer Left dört Dead, Minecraft ve hatta Roblox videolarıyla tanınıyor. İki farklı kanalı var ve her ikisinde de paylaşılan son videolar oldukça eski. Peki neden? At Kafası neden video atmıyor? Hiç kimse milyonlar izlenen bir kanalı bırakmak istemezdi. Öyleyse Berkay Akçay neden bıraktı? Konuyla alakalı son birkaç yılda fazlasıyla bilgi kirliliği var. Sizler ise uzun zamandır bu konu hakkında kapsamlı bir video bekliyorsunuz. İşte bu yüzden derhal araştırmaya koyuldum ve haftalardır Berkay Akçay'a ulaşmaya çalışıyorum. Sıkı durun çünkü bu konuyla alakalı en güncel bilgileri bu videoda göreceksiniz. Araştırmayı nereden başlattığımı, sonrasında ne gibi sorunlarla karşılaştığımı ve en sonunda Berkay Akçay'a ne olduğunu anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben Arcane. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve başlayalım. At Kafası aslında çok eskilerden beri aramızda. Kendisi yaklaşık on yıl önce YouTube serüvenine At Kafası adıyla başlamıştı. Evet, kanal düpedüz At Kafası'ydı. İlk başta hiç kimse onun yüzünü dahi bilmiyordu. Belki hatırlarsınız, kendisi videolarında oyunları at kafası maskesi takmış bir şekilde oynuyordu. İşte bu fikri kendisi oluşturmuştu. Tıpkı şu an tanıdığınız takma isimli diğer YouTuber'lar gibi. O da takma bir isimle içerik üretmeye başlamıştı. Ancak onunki diğerlerinden biraz garipti. İnsanlar at kafası denilince hem biraz komik hem de biraz saçma bakabiliyordu. İşte kendisi de tam olarak bunu amaçlamıştı. İnsanları eğlendirmeyi.
Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası, bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlere pinball makinesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Windows'ta çok oynardık, hatırlarsanız eskiden küçükken çok oynardık.
At Kafası aslında emeğinin karşılığını da alıyordu. Milyonlar izlenen videolar, birbirinden eğlenceli içerikler ve izleyicilerin onu sevmesi. Her şey sanki tek bir kanalda toplanmış gibiydi. Bu kanal diğer kanallar gibi değildi. Demiştim ya, bitmek bilmeyen eğlenceler, onun gerçek yüzünün merak edilmesi ve bunların yıllar boyu sürmesi. Yani o bir yandan da oldukça gizemli biriydi. Yüzü ilk başta komik gelse de insanlar zamanla onun yüzünü merak etmeye başlamıştı. Belki de çok fazla tanınmasının sebeplerinden biri de buydu.
At Kafası fazlasıyla tanınmasının ardından kanalın henüz ilk yıllarında elli bin aboneye ulaşmış ve ardından yüzünü göstermeye karar vermişti. Maske Düştü isimli bu video milyonlarca kişi tarafından izlenmişti.
Ve artık beklenilen an geldi. Ee, bunun için çok beklediğinizi biliyorum. Ve o zaman nerede <laughs> maskeyi tutar? Fatality. Berkay wins.
Evet, insanlar onun yüzünü artık biliyordu. Bu videodan sonra yaklaşık dört yıl boyunca bu maskeyle video yapmaya devam etti. Yaklaşık dört yıl sonra bazı sevenleri onu tekrar görmek istemiş ve kendisi onları kırmamıştı. Evet, sırf istendiği için kırk üç dakikalık bir soru cevap videosu ile yüzünü tamamen göstermişti. Kendisi bazı oyunları fazlasıyla seviyordu. İnsanlar onu genellikle Minecraft oyunuyla tanısa da zaman geçtikçe son yıllarda Roblox oyunu üzerinden devam etmişti. Değişen pek bir şey olmamıştı. İnsanlar onu oynadığı oyunlardan değil, at kafası olduğu için seviyordu. Bu sebeple ister Roblox olsun ister farklı bir oyun. Kendisi son yıllarda bile milyonlar izlenmeye devam ediyordu. Kanala yıllar boyu yüzlerce video yükledi ve en sonunda güncel olarak insanlara bin tane video sundu. Günümüzde bir buçuk milyondan fazla abonesi var. Ancak bir sorun var ki kendisi son iki yıldır aktif değil. Video başında ikinci bir kanalının olduğunu da söylemiştim. Merak etmeyin, buraya da göz gezdirdim. Ancak kişisel kanalındaki son paylaşım orijinal kanalından çok daha eski. Bu sebeple odaklanmamız gereken nokta orijinal kanalı, yani At Kafası kanalı. Berkay Akçay'ın video atmayı bırakması ile birlikte son iki yılda adına yüzlerce video yüklendi. Bu videoların neredeyse tamamına göz gezdirdim ve birçoğu kanıtlanmamış argümanlarla dolu. Elbette insanların ona kolaylıkla ulaşmasını bekleyemeyiz. Ancak insanlar daha çok doğruları söylemektense at kafası üzerinden prim kasmaya çalıştılar. İşte bu yüzden son iki yılda neredeyse tamamı bilgi kirliliği olan videolar yüklendi. Dürüst olmak gerekirse at kafası hakkında araştırmaya başlarken onun hakkında bir bilgi bulacağıma dair inancım pek yoktu. Çünkü bırakması ile ilgili en ufak bir sağlam argüman yok. Elbette Enes Ap'ın videosu hariç. Bu videoyu bilmeyenler yoktur diye düşünüyorum. Yaklaşık on bir ay önce bir içerik üreticisi tarafından yüklenmiş ve yaklaşık bir milyon izlenme almış. Doğrusu video bu izlenmeyi fazlasıyla hak ediyor. Çünkü Enes Ap video içinde at kafası hakkında oldukça önemli ve güncel bilgiler veriyor. Video içinde Berkay Akçay'ın bir kuzenine ulaşıyor ve onun hakkında bilgiler alıyor. Aldığı bilgiler içerisinde kuzeni tarafından at kafasının kısa bir süre içinde açıklama yapacağı söyleniyor. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok ancak bu videonun üzerinden on bir ay geçti. Yani at kafası hala yok ve geri dönmedi. Oysa ki insanlar geri dönmese bile bir açıklama bekliyorlardı. Ancak at kafası hiçbir şekilde bir açıklama yapmamıştı. İşte şu anda bu videoda olmanızın sebebi de bu. Kendisi neden açıklama yapmadı ve bu konu hakkında en güncel bilgiler neler? Şimdi arkanıza yaslanın ve beni dikkatlice izleyin.
Bu konu hakkındaki son paylaşımlardan bir sonuç çıkmayınca kendi araştırmalarımı yoğunlaştırdım. Bununla alakalı bir pano hazırladım ve topladığım bilgileri buraya ekledim. İlk olarak Berkay Akçay'ın her iki kanalına da göz gezdirdim. Hali hazırda olan maillerine bir mesaj ilettim. Elbette bu sadece başlangıçtı. Henüz hiçbir şey yapmamıştım ve devam etmem gerekiyordu. Elimizde Berkay Akçay'ın TikTok, Facebook ve Instagram hesabı var. TikTok tıpkı YouTube gibi en son iki yıl önce aktifmiş. Facebook sayfası ise maalesef silinmiş. Geriye kalan tek şey elbette Instagram hesabı. Ancak buraya geçmeden önce Roblox oyunu üzerinden ilerlememiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi Berkay Akçay YouTube'u bırakmadan önce Roblox videoları yüklüyordu. Geçtiğimiz yılda da Roblox oyunu Türkiye'de erişime engellenmişti. Enes Ap'ın videosunda geri döneceğini söyleyen bir kuzeni vardı ve bu video on bir ay önce yüklendi. Yani Roblox yasaklanmadan önce. Zaten o zamanlarda at kafasının bırakmasının üzerinden sadece bir yıl geçmişti. Özet olarak şayet Berkay Akçay geri dönmesini Roblox oyunu üzerinden planladıysa bu oyun şu anda yasaklanmış durumda. Dolayısıyla halihazırda olan bir geri dönme planı varsa bu yasaklanma sebebiyle değişmiş veya iptal olmuş olabilir. Dediğim gibi bunu bırakmadan önce Roblox videoları çektiği için söyledim. Ancak bu bir ihtimal olduğu için ihtimallerle yetinmedim ve devam ettim. Bazı yerlerde adı geçen At Kafası Kafe adındaki bir işletmenin Berkay Akçay'a ait olduğu söylentileri var. İşletmenin tasarımı tamamen At Kafası kanalıyla büyük oranda aynı. Eğer bu işletme Berkay Akçay'a aitse buradan ona ulaşmam oldukça hızlı olabilirdi. Direkt bu işletmeyle bağlantı kurdum. Çok geçmeden bana ilettikleri mesajda bu ismin ve tasarımların benzerlik olduğunu söylediler. Şayet bu doğru değilse bile konuyu üstelemedim. Çünkü söylemek istemiyorlarsa zaten söylemeyeceklerdir. Diğer taraftan konuyla alakalı neredeyse tek doğru bilgiye sahip olan Enes Ap'la hızlıca iletişime geçtim. Kendisi ilerlediği bazı yolları söyledi ve fikir alışverişi yaptık. Bu konu üzerinden ilerleyebileceğim ihtimalleri kendisine sundum ve birkaç konuda bana yardımcı oldu. Kendi videosunda ulaştığı Berkay Akçay'ın kuzeni olan Emre Akçay'la tekrar iletişim kurmaya çalıştım. Ancak hesabı ortalıkta yoktu ve Enes'in dediğine göre hesabını dondurmuştu. Muhtemelen bunun sebebi de videoda adının geçtiği ve insanların ona sürekli yazıp rahatsız etmesinden kaynaklı. Ancak son bir kez onun adına olan hesaplara bakmayı denedim. Bir hesap buldum ve ismi oldukça benziyordu. Direkt bir mesaj yazdım ancak geri dönüş sağlamadı. Ayrıca kendisi on Ocak tarihinde attığım bir story'yi görmüştü ve neden cevap vermediğini aslında tahmin edebiliyordum. Bunun sebebi muhtemelen mevcut hesabının da yayılmaması için cevap vermemesi. Elbette tek seçenek o değildi. Dediğim gibi Berkay Akçay'ın Instagram hesabından birçok kişiye ulaşabilirdim ve olumlu veya olumsuz olsun bunu denemem gerekiyordu. Berkay Akçay'a da ekstra bir mesaj yazdım ancak geri dönüş yapmama ihtimali çok fazlaydı. Takip ettiklerinde bulunan yaklaşık yirmi beş kişiye doğrudan mesaj ilettim. Bu kişilerin arasında soy isimleri Akçay olanlar da vardı. Hatta daha çok rastgele yazmaktansa bu tür ayrıntılara dikkat ederek yazdım.
Mesajları yazmamın üzerinden belli bir zaman geçmişti. Çoğu kişi geri dönüş sağlamamıştı ancak bazılarından haber vardı. Bir kişi YouTuber'lar arası arabuluculuk yapmadığını güzel bir dille belirtmişti. Ben de ısrar etmedim ve devam ettim. Hızlıca haber aldığım diğer kişilerle konuşmaya başladım. Bir diğer kişinin Berkay Akçay ile tamamen tesadüf bir şekilde takipleştiğini öğrendim. Diğer tarafta başka birinin Berkay Akçay'ın ortaokul arkadaşı olduğunu öğrendim. Kendisi bana Türkiye'de yaşamadığını ve konuyla alakalı bir bilgisinin olmadığını söyledi. Geri dönüş sağlayan bir başka kişi ise Berkay Akçay'ın üniversite arkadaşıydı. Yurt dışında yaşadığını ve aradaki saat farkı sebebiyle Berkay Akçay ile görüşemediğini söyledi. İşte bu mesajdan sonra az da olsa umudumu kesmiştim. Çünkü bunu video haline getirecek kadar bilgi toplayamamıştım. Hatta sizlere bunu topluluk kısmından bildirmiştim. Her ne kadar tatmin edici bir bilgi bulamasam da araştırmayı uzatarak belki bir sonuç alırım diye bu konuyu askıya almıştım. on Ocak Cuma günü saat yirmi üç on birde D M kutuma bir mesaj geldi. Bildirime bakar bakmaz mesajı atan kişinin soy isminde Akçay olduğunu gördüm. Büyük bir heyecanla mesajı açtım ve istediğime ulaşmış gibiydim. Mesajı atan kişi Berkay Akçay'ın kuzeniydi. Kendisinin yaşadığını ve sağlığının iyi olduğunu ancak neden video yüklemediğini bilmediğini söyledi. Bu arada ismini gizlemek zorundayım. Çünkü kendisi isminin videoda görünmesini istemedi. Lütfen bunu anlayışla karşılayın ve buraya odaklanmayın. Şayet bunun sahte bir mesaj olduğunu söyleyenler varsa bana Instagram'dan ulaşabilirler. Özet olarak Berkay Akçay hakkındaki en güncel bilgiye şu anda sahibiz. Kendisi yaşıyor ve sağlıklı. Neden video atmadığını ise kuzeni bile bilmiyor. Umarım kendisi bu konu hakkında bir açıklama yapar. Bu videoyu görmesi için destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.